Evet arkadaşlar, aslında modern insanı anlamaya dair kısa bir video yapmıştım ama Allah, burada da iki tane köpek var ama pa- paso havlıyorlar. Nasıl video yapacağız şimdi? Ya ne var havlayacak bu kadar ya? Ay, saatlerle alakalı kesin. Ha, yaklaştığımız için havlıyorlar, anladım ya. Köpekleri anlasak da modern insanı anlayamayız. Kediyi köpeği anlasak da modern insan anlamak daha zor galiba ya. Ben şahsen hayvanlarla biraz daha iyi anlaşıyorum. Yani aslında sadece ben değil, bence çoğu insan için bu geçerli. Modern insan anlamak en zor arkadaşlar. Genel olarak hayvanların çoğunu anlamak daha kolay. Hani ne tür bir mesaj verdikleri çok net belli. Ama modern insanın verdiği mesaj da belli değil. Hani ne, ne beklentisi oldu. Yani beklentileri sanki aşırı yüksek gibi. Böyle neden bu hayvanlara göre daha fazla büyük sürüler halinde dolaşan modern insanlar var. Türkiye'de çok var onlar. Avrupa'da, Amerika'da biraz daha az. Yani ha, bu kadar uzaklaştık, köpek hala havlıyor vallahi. Ya işte alışkanlık haline gelmiş. Bir de burada neler olduğunu bilmiyorsunuz ki. Bundan aslında üç dört hafta önce burada garip bir şeyler olmuş ama anlatıyorlar, sadece ayrıntılarını bilmiyoruz. Bu köpekler genel olarak insanlara yaklaşmıyor. Ona, onu biliyorum yani, buradaki iki köpeği dair. Böyle çok uzaktan yaklaşınca kaçıyorlar, maçıyorlar. Muhtemelen insanlar geçtikten sonra tekrar orijinal yerlerine geçiyorlar. Yani böyle aslında negatif bir mesaj verdikleri falan yok yani. Sadece böyle insanlarla iç içe olmak istemiyorlar. Böyle biraz mesafe kurmak istiyorlar. İşte köpeklerin hikayesi bu arkadaşlar. Ama modern insanı anlamak daha zor. Bak gördünüz mü? <laughs> Çukutura ne biçim avladılar. Ya aslında o çocuğu uyarabilirdik de neyse. Geç oldu. Köpekler hiç kabullenir mi skuter mukutur? Normal uzaktan gelen insana bile havladıklarına göre skuter. Neyse, bir de oradan yürüyüp geçeceğiz de ben o köpeklere alıştım ya. Muhtemelen şu an araç falan olmadığı için uzaktan yürürüz. İyi akşamlar. Have a nice day. Thanks for watching. Evet arkadaşlar, modern insanı ne Carl Jung anlayabilmiş ne Immanuel Kant. Biz nasıl anlayacağız bilmiyorum. Bu iki video çok benzedi. Sadece yerleri benzemedi. Sürekli dillerden bahsediyoruz. Bir şeyler öğrenmekten ya da belli bir yerleri anlatıyoruz. Ama mesela şu köpeklerin psikolojisini <laughs> açıklamak da zor ya. Neye havladıkları belli değil ama belli bir süre sonra alışıyorlar insana. İyi geceler. Have a nice day. Bye.